Mutfağıma hoş geldiniz efendim. Bu tarifimde sizlere kıyır kıyır lezzetli mi lezzetli, üstelik glutensiz, erikli, muhallebili bir tart yapacağız. Haydi hep birlikte tarifimize başlayalım. Son zamanlarda glutensiz un kullanmaya başladım. Oldukça da memnunum. Öncelikle tart hamurumu hazırlıyorum. Bir yumurtayı karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Yarım su bardağı kadar pudra şekeri ilave ediyorum ve karıştırma kabımda pudra şekeri eriyinceye kadar karıştırıyorum. Üzerine 125 gram tereyağı olabilir, margarin olabilir. İmkanınıza göre ekleyip karıştırabilirsiniz. Ben 125 gram tereyağı kullandım. Tereyağım oda sıcaklığındaydı ve şekerle yumurtayla tereyağını bütünleştiriyorum. Daha sonra üzerine 3 su bardağı kadar un ilave ettim. Glutensiz unumdan ekledim. Ancak 3 su bardağı un bence biraz fazla geldi. 2,5 su bardağı da yeterli olurdu. Çünkü daha sonra şimdi göreceksiniz hamurumun biraz kıvamı sert oldu. Onu yumuşatmak için üzerine biraz sıvı yağ eklemek zorunda kaldım. Çok değil, yaklaşık 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Hamurum kenarlarda toplandığı için ortaya alıyorum. Üzerine yarım paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Daha sonra şekerli vanilin ve kabartma tozunu da hamura yedirmek için yoğuruyorum. Yoğurma işlemim tamamlandıktan sonra hamurun kıvamını kontrol ediyoruz. Böyle çok elinize yapışmayan güzel kıvamlı bir hamur olacak. Dediğim gibi 3 su bardağı un fazla geldi. 2,5 su bardağı da yeterli olurdu. Daha sonra ben bu hamuru yuvarlak borcam ölçüsüne göre ayarladığım için yuvarlak borcamın içerisini yağlıyorum ve hamuru elimle bu şekilde bastırarak yayıyorum borcam üzerine. Normalde tart hamurlarını merdane ile açıyoruz. Bildiğiniz gibi glutenli unlar, normal unlar kullandığımız zaman, ancak bu hamur o kadar açılacak bir hamur olmadığı için elimle bu şekilde şekillendiriyorum. Elimle şekillendirdikten sonra da hamurdan bir parça buzdolabı poşetinin içerisine ayırıyorum. Bunu da süsleme yapmak için hamurun üzerine en son ekleyeceğim. Tart hamurunu 180 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 15 dakika pişirmeye gönderiyorum. Bu arada erikli bildiğiniz üzere tatlımız, eriklerimizin çekirdeklerini çıkartıyoruz ve böyle normal elma dilimi gibi dilimliyoruz.
Sonra üzerine 1 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyoruz. Eğer içerisinde ekşi erik varsa toz şeker tadını bastıracaktır. Ve yaklaşık yarım limonun suyunu sıkıyoruz. İçine çekirdekleri kaçtı biliyorum. Onları daha sonra yerleştirirken aldım çekirdekleri. Linçlemeyin beni o konuda. Üzerine en son 1 tatlı kaşığı kadar, fazla gelirse 1 çay kaşığı kadar tarçın ilave edebilirsiniz. Tercihinize bağlı. Karıştırıyorum şekeri eritene kadar ve eriğin biraz suyun çıkmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi oldu ve onu kenara ayırıyorum. Şimdi muhallebisini hazırlıyoruz. Bir tencere içerisine 2 su bardağı süt ilave ediyorum. Tam yağlı süt kullanmanızı tavsiye ederim. Üzerine yarım su bardağı kadar mısır nişastası ve yarım su bardağı kadar da toz şeker ekliyorum ve karıştırarak muhallebimi pişiriyorum. Mısır nişastası yerine glutensiz un da kullanabilirsiniz. Yine yarım su bardağı kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış ama glutensiz unların büyük bir kısmı da zaten mısır nişastasından oluştuğu için ben mısır nişastasını direkt kullanmayı tercih ettim. Kıvam alıncaya kadar pişiriyorum ve kıvam aldıktan sonra üzerine bir paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Hatta 1 yemek kaşığından biraz fazla tereyağı ilave ettim. Bir de benim evimde damla sakızı reçelim vardı bu şekilde. Adadan almıştım, Bozcaada'dan almıştım. Onu ekledim, damla sakızı aroması veriyor. Varsa böyle bir imkanınız kullanabilirsiniz. Tart hamurum fırında piştikten sonra çıkarttım. Üzerine muhallebi biraz ılıdıktan sonra döktüm ve yayıyorum muhallebiyi. En son üzerine eriklerimi ekliyorum. Tabii ben burada böyle tek tek size dizdiğimi <laughs> gösteremeyeceğim. Uzayacak video çünkü. Birkaç taneyi dizip tamamının bitmiş halini göstereyim. Bütün eriklerimi üzerine döktüm ve içinde kaçmış limon çekirdeklerini çıkarttıktan sonra elimde kalan ayırdığım glutensiz hamurumu bu şekilde parçalıyorum üzerine ve fırına pişmeye gönderiyorum. Çok kısa pişecek zaten. Yaklaşık bir 10-15 dakika, 20 dakika kadar fırında tutarsanız 180 derecede hemen olacaktır. Gördüğünüz üzere üzeri kızarana kadar ben fırında tuttum ve çok güzel, çok lezzetli bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Çok basit ve kolay bir tarif aslında. Zor, çok aşaması varmış gibi görünüyor ama öyle değil. Şöyle yakından bir göstereyim size. Daha sonra da dilimleyip içini göstermek istiyorum. İçi çok bambaşka oldu çünkü. Hemen gösteriyorum.
Evet, dilimledim. Şöyle güzel bir dilim de çıkarabilirsem inşallah. Başarırsam, evet, çok güzel bir dilim çıkarabildim. Ve şöyle yakından göstermek istiyorum. Mürdüm rengi salındı erikten. Çok güzel oldu ve böyle 2-3 renk bir arada harika bir görüntüsü var. Çok iştah açıcı bir görüntüsü var. Mutlaka yapmanızı ve yemenizi tavsiye ederim. Evet efendim, yavaş yavaş videonun sonuna yaklaşırken böyle tekrar bir yakın çekim yapayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, tariflerimi beğeniyorsanız yorum yapmanızı, beğeni atmanızı çok ama çok rica ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler ve hoşça kalın.